Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün arkadaşlar PKXD oynayacağım. Bugün PKX'de alışveriş yapacağım. PKX'de zaten alışveriş yaptım. Şu takımımı aldım. Bir de yeni pet geldi. Yeni pet çok güzel bence. Evet arkadaşlar. Bir sürü elmas satın paketler de geldi. Ay yeni yılın paketleri. Bunları da alacağım ama önce bunu almak istiyorum ve önce hemen şu tablo aldım. <laughs> Bizim paketi aldım ne güzel. Önce peti aldım ve aldım. Arkadaşlar çok güzel. Mavi kabı da alalım. Ve aldım. Bir tane de aldım. Ve aldım. Aldım. Arkadaşlar 40.000 altın olmuş. Neyse ben buradan altın meyve görevini 3 kez tamamla. 3 altın. Bir günlük görevleri yapayım. Hemen gelirim. Geldim ve bisikleti ilk de almışım ve çok güzel bisiklet. Şuna bakın yani, çok güzel bisiklet. Bu bisiklet çok güzel ve aha bu pet de arkasından gökkuşağı çıkartıyor. Bakın. Pembe makav. Çok tatlı. Bunu çok tatlı bir pet bence. Yani ben bunun efsanevi olduğunu beklerdim değil mi şimdi? Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi şimdi neler var? Evet arkadaşlar şimdi mavi makabın eşyalarına bakıyorum. Gitarı almıştım. Bence ben gitara hayran oldum. Bu arada mavi makab arkasında o da gökkuşağı çıkartıyor. Oo, çok tatlı çıkartıyor ya. İkisi de aynı şeyleri çıkartıyor. Bize ne vardı? Heh, bir de bu vardı.
Onun bisikleti yok. Kaykay var ama kaykayı şu an alamadım. Çünkü 45 bin altın var. Yani alabilirim ama sonra altın falan biter. O yüzden almak istemedim. Çok güzel. Bence kaykay da çok güzel. Burada mesela aldım ama size göstereyim. Aldım mesela şey almıştım ben. Yılbaşı zamanında şunu almıştım. Bunları almıştım. Bunları da hiç bakamadım. Arkadaşlar bunu da yılbaşında almıştım. Başka bu arada bunun özelliği çok güzelmiş. Beğendim ben bunu. <laughs> Hiç denememişim aldım. Evet, bir de arkadaşlar bu var. Bu da yeni geldi ve çok güzel yani. Elbiseyle daha güzel. Papatyalar kaçıyor ya. Çok güzel. Ben yeni günün eşyaları bayıldım. O zaman ne diyoruz? O zaman sevgiyle kalın. Hoşçakalın.